Türkiye kanalından tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bir sistem olan FreeCash'i tanıtacağım. FreeCash sistemine sadece e, mail ile kayıt işlemi gerçekleştirip e, bir ile iki yüz elli dolar arasında değişen bir e, kod ve kupon kazanabiliyorsunuz ve bu tamamen çekilebilir oluyor. Ayda bir kez çekim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, verecekleri sitelere buradan üye olduğunuz takdirde çekilebilir airdropları bulunuyor. Mesela Coinbase'e herhangi bir üyeliğiniz bulunmuyorsa Coinbase sitesine buradanki link üzerinden kayıt işlemini gerçekleştirdiğinizde yirmi beş dolar çekilebilir ödül alabilirsiniz. E, siteye ilk kayıt yaptığınızda da yine bahsetmiş olduğum gibi size bir çark veriyor. Bu çarktan da bir ile iki yüz elli dolar arasında tutar çıkıyor. E, önce çarkı yapalım, daha sonrasında sitenin detaylarını birlikte inceleyelim. Ben de yeni kayıt oldum. Bir bakalım. Şimdi buradan kullanacağız çarkını, etkinliğini hemen bakıyorum. Öncelikle maile gelen onayı yapmamı istiyor. Hemen mail onayını verelim. Evet, mail onayını şu an verdik. Şu an çarkı sağlayalım bakalım. Bize nasıl bir tutar verecek. Yani şu an gördüğünüz gibi bir tutar verdi. Burada coin biriktirerek de ödül alabiliyorsunuz. Ne kadarlık bir tutar verdi ona bakalım. Yani sıfır nokta sıfır beş gibi bir tutar sağladı. Ee, onun dışında hemen bakalım. Kazanma bölümü var. Kazanma bölümüne geliyorsunuz. Buradan bakalım hemen. Yani sitenin detayını yine aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Mesela burada bazı görevleri var. Ee, bu görevleri sağladığınızda size, e, dolar karşılığı olarak vermiş oluyor. Örnek veriyorum, şu oyunda, e, üç bin yedi yüz yirmi dokuz yaptığınızda üç nokta yirmi yedi dolar karşılığı bunun. O şekilde veriyor. Ee, en azından bir kez olsun çarkı deneyin. Giriş yapın arkadaşlar. Herhangi bir referans kazancı da yok zaten. Ee, deneyebilirsiniz.